Herkese selam. Benim elimde şöyle bir dokuda ihraç fazlası mı diyeyim, böyle trikodan alıp da trikodan bozma bir ipim vardı. Böyle bir yumak haline getirdim. Bununla bir değerlendirmek ve bir süveter çalışmak istedim. Örgümüze başlarken 40 ilmek atacağız. Hemen örgümüzü biraz ilerletince ben santim olarak da ölçülerini veriyor olacağım size. Şöyle ipimizi alıyoruz. Şişimize geçirelim. Bakın ilmek atıyorum şimdi. Bu bir. Bu şekilde bir önden doluyorum ve 40 tane ilmeğimi hazır ediyorum. Şimdi şişin bir tanesini çıkartıyorum. Hemen örgümüze başlayalım. Normalde ilk ilmeği örmüyorum. Sadece ilk sıra olduğu için örüyorum. Daha önceki örgülerimde de hep aynı çalışıyordum biliyorsunuz. İlk ipimi ters ördüm. Sıra boyunca ters öreceğim. Şöyle. Ben elde örme konusunda daha önceden videomu izleyenleriniz biliyorlar. Biraz hızlı örüyorum. Yavaşlatmak isterken de çok beceremiyorum. Genelde de o yüzden boynumda örerken göstermeye çalışıyorum sizlere. Hızlı hızlı biraz şöyle hızlandıracağım. Bir sıra boyunca ters örerek sırayı tamamlıyoruz. Ben yine ipi boynuma aldım. Son ilmeklerimdeyim. Son ilmeğimizi her zaman düz örüyoruz. Bir süre boyunca ters ördük. Şimdi örgümüzü hemen çeviriyoruz. Ön yüze döndüğümüzde sıra boyunca düz öreceğiz. Hiçbir desen uygulamadığımız, sadece düz örerek yaptığımız bir çalışma yapmak istedim bu sefer. Sıra boyunca düz örerek ilerleyelim. Bu şekilde koltuk altına kadar dümdüz öreceğiz aslında. Bakın şu şekilde alıyorum düz örerken. Şişi geçirdim. İpimi dolayıp çekiyorum. Boynumda daha rahat gösterdiğimi düşünüyorum. Bakın bu bizim ikinci sıramız. Bu şekilde dönüşlerde ters, ön yüzde düz örerek siz istediğiniz bedene kadar uzatabilirsiniz. Ben 16 sıra ilerleteceğim. Santim olarak da ölçüsünü veriyor olacağım.
Bakın şöyle biraz açacağım. Altı şu an lastik veya herhangi bir şey yapmadığım için kıvrılıyor. Ölçü verdiğimde tam 7 santimlik bir yüksekliğe ulaştım şu an için. Sıra olarak da hemen bir sayacağım yine sizler için. 3, 4, 8, 9, 13, 14, 15, 16. Tam 16 sıra ördük örgü dişlerinden saydığımızda. Şimdi burada koltuk altı kesimlerimizi yapacağız. Ters yönde yapacağım kesmelerimi. Bakın şu şekilde burası örgümüzün iç kısmı olacak. Şöyle ipimi biraz düzeltiyorum. İlk ipimi örmeden alıyorum. Şöyle. 2 ve 3'ü burada birlikte alıyorum. İkisini tek seferde örmek suretiyle bir tane kesme yapmış oluyorum. Şimdi sonda 3 ilmeğim kalana kadar tüm sırayı ters örmeye devam edeceğim. Sıra sonuna yaklaştık. Şimdi bakın son 3 tane kaldı. 2 taneyi birlikte alıyorum. Tek seferde çıkartıyorum ve son ilmeğimi de düz örerek burada koltuk altında iki tarafta da birer tane kesme yapmış oldum. Şimdi ön yüze döndüğümüzde dümdüz örüyoruz kesme yapmadan. Arka yüze geldiğimizde yine aynı şekilde ilk ilmek değil ikinci ve üçüncü ilmeği birlikte örerek sondan da ikinci ve üçüncüyü birlikte örerek keseceğiz. 5 tane kesme yapacağız. Toplam 10 ilmek eksiltmiş olacağız. Kesmelerimizin ardından bakın koltuk altımız şu şekilde bir eğim kazandı. Toplam kesme işlemini bitirdiğimizde 5 santimlik bir alanda yapmaya başladık. Kesme işlemi bittikten sonra da yukarıya doğru hiçbir işlem yapmadan örmeye devam ettim. 30 ilmek ile birlikte çalışmaya devam ettim. Şu anki yüksekliği de hemen vereyim size.
15-16 santim aralığında, 16 santim gibi düşünebilirsiniz şişteki iple birlikte. Böyle bir yüksekliğe ulaşmış olduk. Şimdi buradan sonra bakın 18 sıra olacak normalde. Tam kesme işlemini bitirdik. 30 ilmek kaldı dedikten sonra yukarıya doğru 18 sıra daha çıkacağız. Siz santim olarak da çalışabilirsiniz tabii ki bunu. Hiç problem değil. Şimdi biraz daha yukarıya doğru 18 sırayı tamamlayacağım. Ardından da yaka açımını başlayacağız. Kolları kestik. 10 ilmek eksildi. Bakın. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Kestikten sonra yukarıya doğru dümdüz örmeye devam ettim. Santim olarak da net ölçüyü vereyim. Kol yaka kesimine kadar 17 santim. Tam etek ucundan 17 santim. Genişliğimiz de şu anda 18 santim. 30 ilmekteyiz. 10, 10, 10 olacak şekilde ben 3'e böldüm. Önceden belirteçler kullanarak. Burada şimdi tek tarafta çalışmaya devam edeceğiz. İlk belirteçin olduğu yere kadar çalışıyor olacağız. Koltuk altından yine örgümüzün ters tarafındayım şu anda. Koltuk altından yakaya doğru örmeye devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane ördüm. Bakın son 3 tane ilmeğim kaldı. Şimdi bu ikisini birlikte örerek burada bir tane kesme işlemi gerçekleştireceğim. 8 ilmek oldu ve son ilmeğimi ters örüyorum. 9. 10 ilmekti. 9'a düştük. Şimdi buradan hemen ön tarafa dönerek ilerleyeceğiz. Diğer iplerimiz şişimizde kalacak. Ben belirteci de çıkarıyorum artık ayırt edilebilir durumda. Ön yüzde hiçbir şey yapmadan, eksiltmeden örmeye devam edeceğim. İlk ipimi örmeden aldım. 2, 3, 5, 6, 7, 8 ve 9. Arka yüze döndüğümüzde tekrar ilk ipimi örmeden alıyorum.
Sonda 3 tane ilmeğim kalana kadar örmeye devam edeceğim. 5, 6. Şimdi burada 6 taneyi ördükten sonra 7 ve 8'i birlikte örerek bir tane daha eksiltiyorum. 8.'yi de örüyorum ve 10'du 8'e düştü şu an ilmek sayımız. Ön yüzü tekrar çeviriyorum. Yine hiçbir şekilde kesmeden örmeye devam ediyorum. Bakın şu an 8 tane ipimiz var. Şimdi burada bir tane daha kesme yapacağız dönüşte. Ardından omuz üstüne gelene kadar örgümüzü örüp tamamlayacağız. Ardından hemen şöyle göstereceğim size. Bakın ön parçamızı bitirdik. Yakanın iki tarafında bakın aynı şekilde yapıyoruz. Tüm detaylarını tekrar 10 ilmeği tek seferde kestim. Diğer kenarı da bir önceki gibi keserek eksilttim. Koltuk altımız buradan itibaren tamamlanmış oldu. Şimdi aynı ölçüyle hemen ölçülerini de sizinle paylaşayım. Omuzdan itibaren omuzdan tam etek ucuna 23 santim. Yakadan aşağıya ölçtüğümüzde 18 santim. Alt beden genişliğimiz 26 santim. Göğüs kısmı ise 18 santim. 1 yaş bir bebek için ben çalışıyorum. 1-2 yaş aralığı için. Ama dediğim gibi bu tamamen bebeğin kilosu ve boyuyla orantılı olarak değişebilir. Şu an için yaka genişliğimiz 10 santim. Şimdi burada aynı ölçülerle başlayıp aynı sayıda kol kesimi yapıp yaka kesmeden arka parçayı dümdüz örüyor olacağız. Sadece koltuk altını aynı sayıyla keseceğiz. Yaka örmeden, yaka kesmeden dümdüz yukarıya devam edeceğiz. Ben bunu önceden ördüm. Görmüş olduğunuz gibi. Burada alt kısımlarını şöyle bir düzelteyim. Aynı kol kesimine sahip ön ve arka parça aynı uzunluğa sahip. Bundan sonra bir dikişlerimiz var. Kol kesiminden başka bir şey yapmadım arka parçada. Şimdi burada birleştiği zaman bakın şöyle bir göstereceğim. Böyle bir görüntüsü olacak. Yakada bir tarafı açık bırakacağım. Şu tarafı daha rahat bir giyme çıkarma sağlanabilsin bebek açısından diye. Geniş bir yaka olacak. Burada tek omuzdan dikeceğiz. Öncelikle birkaç detayımız olacak. İlk olarak omuz dikişini yapacağız. Ardından hemen devamını da paylaşıyor olacağım sizlerle. Yani tek seferde tüm çevreyi dikmeyeceğiz.
Şöyle hızlıca dikişimi yapacağım. İpimizi kesiyoruz. Evet, bakın şimdi tek omuzu birleştirmiş olduk. Sadece tek taraftan diktim. Şimdi burada yapacağımız 3 hatta 4 tane işlemimiz kaldı. Birincisi kol kenarından lastik yapacağız. Tüm şu koltuk altından omuz çevresi. Yakada lastik çalışacağız. Diğer kol kenarında da lastik çalışacağız. Ve ardından da püsküllerimizi yapacağız. Şimdi hemen ilmek çıkarmaya başlayacağım ben. Arkadan başlıyorum. Arka parçanın sol omuz ve ense kısmına denk gelen tarafından başlıyorum ilmek çıkarmaya. Bir tane tığ kullanacağım. Rastgele 2,5 milimetrelik bir tığ aldım. İlk örgümden itibaren, ilk ilmekten itibaren tığ yardımıyla ilmek çıkarıyorum ben. Siz şişle daha rahat çıkarıyorsanız şişle de ilmek alabilirsiniz. Hiç problem değil. Şurada önce ipimi sabitleyeceğim. İlk ilmeğimi çıkardım. Şöyle ipimi düzelteyim. Şişime geçiriyorum. Ben tek tek çıkardığım ilmekleri şişe aktararak devam ediyorum. Şimdi hemen yanındaki ilmekten tığımı geçirip ipi alıyorum ve şişime aktarıyorum. Bir sonraki ilmekten aldım. Tekrar aktarıyorum. Tüm yaka boyunca arka ve ön dahil olmak üzere bir kolu bu yüzden, bir omuz tarafını bu yüzden diktik. Diktiğimiz omuzdan ön tarafa dönüyor olacağız. Şurayı bir düzelteyim. Bir de beğenmiyorum. İpim de biraz zor bir ip. Ay, bir dakika, bunu da kaçırdım. Şu taraftan takarsam daha rahat olacak benim için. Şimdi böyle tüm yaka boyunca ilmek çıkartacağız. Ardından örgümüze başlıyor olacağız.
Bakın diktiğim omuza kadar geleceğim. Şöyle göstereyim arka parçadan. Ense, omuza geleceğim ve ön yaka dahil olmak üzere ön omuza kadar dikilecek olan yere kadar ilmek çıkartacağız. Şöyle göstermek istiyorum hemen. Bakın tüm kenar boyunca ben ilmeklerimi çıkardım. Hatta daha net anlaşılması için bir de şöyle katlamayı deneyeceğim. Bakın nereden ilmek çıkardığımı göstermek istiyorum tekrar. Arkayı tam omuz hizasından başladım. Ön tarafta yakada bitirdim. Ön yakanın tamamından, arkada da bu dikilmeyen tüm alandan. Hemen şimdi burada bakın ilk sırada olduğum için bir tane ters öreceğim bu kez. Bir sonraki sıralarda örmeden alacağım. İkinciyi düz örüyorum. Şöyle ipimi çıkardım. İpimi öne atıyorum. Bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum ve bir tane düz örüyorum. Bir ters bir düz örerek yakanın lastiğini örmeye başlamış olduk. Lastiğimizi bir ters bir düz örerek yapacağız. Toplamda 4 sıra yapacağız. 5. sırada da bitireceğiz. Bir ters alıyorum, bir düz alıyorum. Şimdi tekrar ters alıyorum. Elde örme konusunda bakın tekrar göstermek istedim size. Çok açıklayıcı öremiyorum <laughs> diye söylemiştim. Hızlı örüyorum biraz ve yavaşlattığımda da elde öremiyorum ne hikmetse. Ama boynumda açıklayıcı bir şekilde gösterebiliyorum. Bu şekilde tamamlayalım. Ben şimdi lastiğimizi bakın 4 sıra ördüm. 5. sırada bitiriyorum. Örerek bitiriyorum lastiği. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ters örmem gerekeni ters örüyorum. Bir önceki ilmeği üstünden alarak bırakıyorum.
Şöyle bir görüntüsü oluyor. Bu yüzden de biraz ördüm. Şimdi düz örmem gereken yerdeyim. Bir tane düz örüyorum. Şişimin sağında kalan ipi sola doğru atarak çıkarıyorum. Ve ters ördüğüm ipi de aynı şekilde geçiriyorum. Sürekli bu şekilde düz örmem gerekeni örüyorum. Bir önceki işlemden kalan sağdaki ipi sola doğru şişime atıp salıyorum. Bu şekilde lastiğimin bitirme işlemini de tamamlıyor olacağım. Düz örüyorum. Üstünden bakın şöyle göstereceğim tekrar. Atıyorum. Serbest bırakıyorum. Böyle bitirdiğim zaman lastik görüntüsü daha hoş görünüyor. Ve en kolay bitirme yöntemi de bu açıkçası benim için. Tüm sırayı bu şekilde tamamlayalım. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın kolun tek tarafını da lastiğini ip çıkartarak yaptım ve yan tarafını diktim, birleştirdim. Yakayı da bitirmiştik birlikte zaten. Şimdi burada göstermek istediğim bir şey var. Ben kol için arka taraftan ilmek alarak buraya kadar geldim. Ama burada birlikte yapmak istedim. Çünkü aynı zamanda da ilmek alırken örgümüzü birleştiriyor olacağız. Şu şekilde yandan lastik ördüğüm, yaka lastiği ördüğüm yerin altına omuz dikişinin geleceği hizaya omuzu birleştireceğim. Ve ikisinden birlikte tığımı geçirerek ilmek çıkartacağım. Önce şu ipimi de alayım. 2, tamam. Hatta şurada artık birleştirebilirim. Şimdi burada bakın ön parçanın omuzunu yaka lastiği için ördüğüm alana şöyle de göstereyim, birleştiriyorum. Yani lastik örmeseydim nereden dikeceksem oraya kadar getiriyorum. Lastiğin gövdesinden birlikte ilmek çıkartacağım. Sıradaki ilmeği ve alt parçanın köşesinden paralel giderek birlikte ilmek alıyorum. İkisinden geçiriyorum ve ipimi şişe takıyorum. Sıradaki ilmeğimde de hem lastikten hem alt parçanın paralelindeki ilmekten geçiriyorum tığımı. İlmeğimi çıkartıyorum.
Bir sonrakinde de aynı şekilde lastiğin bittiği yere kadar bu şekilde çıkartacağım. Son iki ilmek sanırım. İpimi aldım, şişe takıyorum. Şöyle çıkarttım. Bakın şöyle önden göstereceğim bir saniye. Yapmak istediğim şeyi anlatamamaktan korkuyorum bazen. Amacım buydu. Burada hem bebeğin başının rahat geçmesi için bir esneklik bırakmak, birçok body'lerin omuzundaki çıt çıtlardan ne demek istediğimi anlayabiliyorsunuzdur. Burada daha sonra bir düğme dikeceğiz. Hem de böyle yanda daha hoş bir yaka görüntüsü olsun istedim. Şimdi ön parçada koltuk altına kadar ilmeklerimizi çıkartmaya devam edelim. Ardından 4 sıra lastiğimizi örelim. 5. sırada bitirelim ve koltuk altından da bedeni dikerek süveterimizin gövde kısmını tamamlayabiliriz. Bakın tam koltuk altına kadar kesme yaptığımız yerde dahil ederek ip çıkarmaya devam ediyoruz. Şöyle göstereyim hemen tekrar. Tüm ilmeklerimizi çıkarttıktan sonra 4 sıra lastik yapıp 5. sırada örerek bitiriyoruz. Ardından yan tarafı dikeceğiz. Dikme işlemini isterseniz beraber yapabiliriz. Şimdi bakın bundan sonrasını şöyle bir göstereyim size. Yakayı nasıl yaptım? Böyle bir görüntü elde ettik. Küçük bir çıt çıt da dikebilirsiniz buraya. Ben düğme dikmeyi düşünüyorum. Yaka bu şekilde. Koltuk altlarımız bu şekilde. Ben koltuk altını diktim. Püsküllerimin birkaç tanesini size gösterebilmek adına taktım. Şimdi burada aynı ipimden 30 santimlik ipler kestim. 3 ipi aynı anda, yani 3 tane 30 santim boyutunda ip kestim. Üçünü eşit miktarda şöyle tam ortadan ikiye katlıyorum. 15 santimlik bir uzunluk elde ediyorum. Bir tığ yardımı ile her ilmekten de alabilirsiniz. Bir ilmek arayla da alabilirsiniz. Benim ipim hacim olarak biraz hacimli bir ip olduğu için ben bir ilmek aralık bırakarak almak istedim. Ama dilerseniz burgu ve örgü yapacağım, saç örgüsü şeklinde yapacağım derseniz püsküllerde farklı aralıklar belirleyebilirsiniz. Tamamen istediğiniz yoğunluğa bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bakın bu şekilde hemen birleştirdim.
Şimdi tüm etek boyunca bu şekilde püsküllerden yapacağız. Elimde iki tane var. 30 santimlik. Hemen bir tane daha keselim. Birlikte yapalım. Şuradan kesiyorum. 30 santim. İki uçtan katlıyorum. 15 santim. Ve hemen burada ilmeğin içinden tığ yardımı ile geçirerek şu şekilde halkanın içinden diğer püskül alıyorum. Sıkıca bağladıktan sonra bırakıyorum. Tüm etek ucuna bu işlemi uygulayacağız. Ön ve arka olarak. Ve işte tamamlandı. Şöyle gösteriyorum hemen, bakın görüntümüz bu şekilde. Etek ucundaki püsküllerin ben biraz göz kararı keserek hem düzleştirdim hem kısalttım. Şu an masaya koyduğum için tam eşit görünmüyor olabilirler. Şu şekilde örgünü de göstermek istiyorum. Bakın ben boyun kısmından küçük bir düğme kullandım. Burada dediğim gibi <clears throat> çok pardon, çıt çıt da kullanabilirsiniz. Daha rahat bir giyme çıkarma olması adına böyle yaptım ve aynı zamanda bu yaka görüntüsü de çok hoşuma gitti. Kol lastiklerimiz, püsküllerimiz her şeyiyle tamamlanmış oldu. Bu püskülleri daha kısa, daha uzun, seyrek, gevşek, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha sıkı da yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.